Kayıt. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Doktor Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Videoyu kestiğimiz yerdeyiz efendim. Ejderhanın kafasıyla ne yapıyorsunuz buralarda?
Allah, bu da görev yapıyoruz. <laughs> Hala görevler bitmiyor.
Aa, şalkırı yaptın. E, şalkır şey almıyor.
Ne, ne kaldı? Son bir görev. Ender Pearl, bir tane Pearl alsana üstüne. <laughs> Görev bitir.
Ender Pearl hemen verelim efendim.
Al üstüne. Sadece üstüne al, verme.
Evet, aldım.
Aa bitmedi. Niye ring diye ses gelmedi? Ne eksik kaldı?
Ben de yazdı. Yukarıda complete diye.
Daha bir şey eksik kaldı. Şeyi aç bak. Ha bir tane de pur, e, şey lazım.
Ne? Hangi görev?
Ne bunun adı? Dime şeyler ya.
Dimension Resource.
Ha Dimension Resource.
Nether Wart.
Şey kalmış. Ha, Nether Wart al üstüne de burayı da bir tüketek.
Sonra adam görev yapıyor ya.
Oo adam çoluk diye görev.
Adam görevci ya. Bu ne yapıyor burada?
Adam çoluk diye görev.
Einstein bunu öğretiyor. E, hepsinde var zaten elimizde.
Var da işte bu göz, göz şey yapmak için ya, nefes ejderha nefes yapmak için.
Maksat görev olsun.
Nefes yapmıyor ki için aslında.
Ejderha nefesi de var.
Nefes de vardı E M C'si <laughs> var işte o saçma olmuş.
Ha.
İşte biliyorum o saçma olmuş ya.
Kapışırken çaldıydım nefesini. Nani yemişe benziyorsun diyor.
Tamam almışsın. Ne verdi? Star, o Nether Star vardı burada. <laughs> Şeyde.
Ne veriyor bakayım? Bir blok mu veriyor? Ben ona on blok vereyim, bu görevleri kendi yapsın bedevi.
Ha.
<laughs>
<laughs> Heh, burada bitti. Gel oradan geri dönek.
Bu muydu yani? Ben de ben de ejderha kafasıyla bir şey yapacağım sandım ya.
Burayla işimiz kalmadı. Yok şimdi ejderha kalsa Draco'ya geçebilirsin.
Hop.
Sen şuradan hatta kar yapmayı göster. Kar yapma zordu ya bunda.
Kar yapmayı göstereyim. Ha, kar yapma nasıl oluyor? Önce bir çiçek yapıyorsunuz. Pure Daisy çiçeği. Sonra etrafına bir çukur kazıyorsunuz. Bir tane water bucket alıp köşesine koyuyorsunuz. Böyle akıyor. Bir de şu köşesine koyup akıyor. İki tarafı kar yapıyorsunuz. Su yapıyorsunuz. Kar oluyor. Aşağısı çukur olmak zorunda ki su aşağıya aksın. Tabii bu bir görev daha bitti. Bölüm arasında ne yaptık? Ola dursun. Reaktörü büyüttük. yetmiş milyon R F üretiyor.
Baya baya bir şeyler yaptık.
Şurada ekstradan aha, bir üretme var. yetmiş seksen milyon da bunlarda var. Ama kullanmıyoruz. Doktor burada termal serisi yapmış, bitirmiş.
İhtiyaç yok. Ha, burada bitti.
Kim bilir neler var buralarda.
Bitti bura şimdi. Şimdi bitti işte.
İşte buradaki e, tarlaları M K dörde yükselttik.
Kim bilir.
Cayır cuyur artıyor. Hala şu son seviye şeye ulaşamadım.
Kapasiteye. Paso storage basıyorum. Şöyle yazarsam storage. İki tane altmış beşlik var. Daha çok lazım. iki yüz elli olacak. bin olacak. Sonra sınırsız olacak. Bir tane sınırsız yapsam zaten sınırsız olacak. Hop bak karlarımız olmuş.
Ha, daha ihtiyaç olmuyor.
Sonra karları toplayıp E M C'den çoğaltıyorsunuz. Bu kadar. Bitti. Anlattım doktor.
Çok güzel. O zaman şimdi Draconic'e girek. Yapıştırak Draconic'e mi?
Hadi gerek.
Yoksa başka bir ağaca mı gidelim?
Kalp kalp vardı o Draconic. Ee, Draconic Awakening. Awakening Seed yapacaktık.
Et, dr Et Draconic yazıyorsun şeye bir.
Dur dur. Önce şu şuradan şunu çözmemiz lazım. Şu. Tier Wyvern'da yapmamız gerekiyormuş ama.
Ha, önce onların seviyesini arttırırız işte. Nasıl yapıyordu unuttum ama ben bunları.
Evet. Dra Dra Joe ne diye geçiyor Dra? John. Hepsi bu zaten galiba. Şimdi bu normal crafting, bir üstü Wyvern.
Ha, o kadar başka bir şey yok.
Bir üstünü yapacağız. Bir üstü içinde bir tarafa dört tane diamond, bir tarafa Wyvern Core, Draconium Block, Draconium Core. Ben sana söyleyeyim, bunları al sen eline istersen. Bu craftlanacak. Ah, bir stack aldım. Hatta sen bana söyle, ben yapayım, fark etmez.
Ben dur söyleyeyim zaten.
Bu stack stack koyulmayacak.
Et Draconic.
Şunlara shift sağ tık yapınca single moda geçiyor. Single moda geçsinler şöyle. Şimdi bir tarafa aha,
Wyvern yapacaksın değil mi? Bir tane Wyvern koy, core koydun mu?
bir tane Wyvern Core koydum.
İki tane Draconium core.
Draconium Core.
Draconium core.
Evet.
İki. Bir tane Draconium blok.
O bloktan bende yok işte. Draconium Dust'tan mı yapılıyordu o? Hı.
Var ya işte o Draconium ingot'u da şeye çevireceğim. Okut üstüne de.
Elmas da alayım almışken.
Ha, dört tane de elmas.
Okutmuşum lan zamanında, yok okutmamışım. Şimdi öğrendim. Diyor. İşte dört değil bu. Bundan kaç tane yapacağız? on sekiz mi dört mü? Bu tarafa da dört tane diamond.
Ee, çalışmıyor.
Çalışmıyor çünkü bunu yamuk yapmışsın.
Ben onu kurmadı. Sana kurduydım <laughs> işte en son. Yani en son kurumuna bakacaktım. Sonra şeyleri yaptıydım. Ha şu bölüm arası mı? Bu bunları nitro'ya çevirdim işte bak. Arka tarafını yaptık. Elle hızlı kırmıyor muymuş orayı?
Görünmüyor işte.
Arasında iki blok olacak. Bir mi iki mi? iki olacak. Böyle koyacağız. İnşallah ikidir.
Alıyor mu elektrik?
Ben buradan kaç tane söktüm? Niye bu kadar azaldı? Tamam.
Ha şimdi ne, tik mi veriyorduk buna? Res, sinyal mi veriyorduk? Buna bir şey yapıyorduk. Ortaya bir şey koyacağız.
Aa, bakalım bir daha bir dakika.
Ortaya şey koyacağım. Normal düz koyacağım.
Ne?
E M C olan şey var ya, ondan koyacağım. İnjektör. Bir tanesini dur alayım lan, bir tanesini ben de okutayım, okutmamış.
Ah. Ortaya koymak gerekiyor oğlum bir tane de ondan.
O kadar craftlamışız, okutmamışız.
Craft diyeceksin, basacaksın. Çalışacak.
Sen buna saat mat bir şey kuruyordun.
Çıtır çıtır. Ee, auto click koyuyordum. Stack stack dolduruyordum. Kendi kendine üretiyordu.
Ya bunları işte ben hiç yapmadığım için. Bunları hep sen yapıyordun.
Yani patır patır dönecek. Patır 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 patır. Hop oldu. Kaç tane lazım şimdi bundan bize? dokuz dokuz mu lazım? on sekiz mi lazım?
Ne lazım bize? Awakening lazım. Bir bakayım. Awakening için dört, beş, altı. altı tane olsa yetiyor ya.
üç sağ üç sola mı?
altı, yedi tane olsa yetiyor. yedi tane olsa yetiyor. dörde üç, yedi, yedi.
Şimdi sen bunun tarifini bir daha bana söyleyeceksin. Ben bunları şey yapacağım. Parça parça yapacağım.
Bir tane bir Wyvern.
otuz tane wyvern koydum.
İki tane yere e, Draconium Core.
Bunları ikiye böleyim. Stack mode otuz. Stack mode otuz.
Draconium Block.
Stack mode altmış
Sana dört tane elmas işte.
diyor. bir, iki, üç, dört.
Bana auto click eklemek lazım.
Onları sen yapıyordun işte, ben hatırlamıyorum onları.
Neydi onun ismi? Timer yok. Yanlış yazdığım için olabilir mi?
Rimer yazıyorsun. <laughs> Rimer yazıyorsun.
Evet, bezme bir rimer. Çalışıyor mu? Çalışıyor. <laughs> İyi enerji yemesi lazım bunun. Bakayım.
Bu seviyede bir şey yemiyor ya.
Ha, hiç affetmiyor bile.
Hı?
Hiç hissetmiyor bile diyor.
Yani bu seviyede bir şey yemek. yirmi saniye yapmışsın sen bunu.
Ha, yirmi saniyede bir basacak işte.
Basmıyor.
O saniye değil, o tik. Uyuz oluyor bunun baktığı yöne ya. Bak. Wrench var mı wrench? Değil.
Çalışmıyor bir hiç.
Döndürmüyor mu?
Yok. Çalışmıyor bir hiç.
Ya bir sağa koyuyor bir sola koyuyor.
Şöyle koysam bu tarafa.
Aşağı bakıyor.
Oyun takıldı. Oyun takıldı lan birden.
Bende bir şey yok.
Oyun takıldı.
İlk verdiğini nasıl göreceğim bunu? Bir alta vermesi gerekiyor. Sonunda.
Nasılmış?
Döne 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 yaptım işte. Allah. Doktor bir chapter daha tamamladı. Vay chapter vay. Doktor bir chapter daha tamamladı. Doktor ne yapıyorsun doktor? Oyunu bitirdim doktor.
Chap Chapter'lar süpürüldü.
Alalım tüm ödülleri. Vere vere bunları mı verdi?
Bunları verdi dedin. <laughs> Bir ton malzeme isteyen şeyler.
<laughs> Sistemde kum bitmiş lan dur. Kompres kum basayım da birazcık cam pişsin. Bu camlar bana yetmeyecek gibi. Bir şuradayım. Yedinciyi basıyor.
Ne basıyor?
Yedinci.
Fazla bas ya, sonra büyük şeyler oluyor. <laughs> on iki on üç tane bassın. Çünkü o şeylerden lazım oluyor ilerleyen seviyelerde. on iki on üç tane bas onlardan. Hazır olsun en azından.
Hmm. Full yaparız ya etrafı. Malzeme çok. E M C bir iki arkadaş sağ olsun. Dragon yumurtaları.
Yumurtalar birikir.
Ama hala bir nokta beş bin. Yani bir pantolon yapamadık on bin. Donsuz geziyor. Anam sırtım sırtım. Helal helal. Ne yapıyorsun? Envanterime telefon geldi.
Hı?
Telefon gönderdiler envanterime.
Öyle bir şey.
Faturası gelmesin bana.
Aa, telefon. Hı. Bunlar nasıl gidiyor tam şeylere? Ha, böyle saatlik.
Ne bileyim.
Geri nasıl çıkıyorduk? Ha, şöyle. Telefonla gel bak buna klik yap. Evet.
Neredesin? O ne?
Bu blo blo.
Nasıl konu bu ne?
Bloğun içine giriyoruz çıkıyoruz işte. Al sana oda.
Ne yapacağım ben bu odayı?
İşte oda lazımsa kullan.
Olmaz diyor. Abi bloğun içine girip mi eş yapıyorum? Hatırladım bunu.
Ha.
Enerji sistemi kuruyorduk buna. Taşıyorduk.
İşte şu reaktörünü istiyorsan bunları kurup böyle de taşıyabilirsin. Elektrik rahat rahat taşımak için.
Dursun ya, git gel git gel. Ne var şimdi, görüyorum burada gözümün önünde.
Gözünün önünde mi dursun?
Discord'da bir ses geldi sanki.
<clears throat>
Oo Mert Bey.
Hoppa. Selamünaleyküm.
Tamam.
Aleykümselam Mert Bey.
Video baskını yapmadım umarım.
Videoda izleyeceğiz, sorun değil yani hocam.
Oo.
iki üç.
Uyuyor zaten.
<laughs>
Abi ne ara geliştiniz bu kadar? Dün bir şey yoktu.
Ee, kaç saattir oyundayım?
yirmi üç saat görünüyor.
Hmm, işte. Sen düşün.
Çıkmıyor yine.
Aa, mü? Lama sesi duydum mu? Aa, burada spawn olmuş.
Doğrudur. Orada doğup ölüyorlar işte.
Bayağıdır ölmüyorlar sanki burada.
Lazımsa hayvan al oradan. Küçük çünkü önüne gelince ölüyorlar. Yürüyorlar ya, önüne gelince ölüyorlar. Upgrade takmadım onu. Bir blokluk yeri var onun.
Ha, arkadaş. Yazık değil mi hayvancıklara?
Hani bir blok gelince ölüyorlar işte.
bir, iki, üç tane daha olsa full oluyor. Gerçi bu kadar gerek galiba. Buna altı altı gerekiyordu galiba.
Yapmışken full olsun işte. Daha uğraşmayız.
Bunların daha da büyüsü gerekiyor ya.
Ha,
Evet. Draconium. Draconic Infusion var bunun büyüsünde. O da full blok istiyor.
o da o. Evet.
O yüzden önce bunu yapıp bloğa çevirip. Şimdi biz blok için kalp ihtiyacımız var. Kalp inşallah sistemdedir.
Sen işte onu seed'ini yapacaksın.
Aha, C D'ni boşmuş da. Kalp lazım. Bir de Draconium blok lazım. Orada var. Ötekiler de lazım falan filan filan filan. Bu da oldu mu? Tamam. Şunları topla. Şimdi buraya Draconium blok lazım. Bir yirmi tane atak. Bir tarafa kalp. O değil. Şu. İki mavi buraya. Dört mavi sol tarafa.
bir, iki, bir, iki, üç, dört. Oluşuyor. Çıtır çıtır.
Topçuklar olsun bakalım.
Bir hız bas bakayım ya şunu.
Sonra bunun si yok ki olaydı.
<laughs>
Time Battle olaydı işte.
Ha, yok işte. Ne yapalım? Olmayınca olmuyor. Hah. Dört tane de bana verdi o da.
Ha, varmış lan Time Battle. Nasıl yok?
Nasıl var?
Time in a Battle yaz.
Time a battle şu mu? Oo.
Ha, varmış amına.
Botanya yürürsen yaparsın kanka. <laughs>
Varmış amına koyayım Time Battle. Nasıl yok?
Sen time poch poch sordun. Poch yoktu.
Mesela bu da oluyor, o da oluyor. İkisi de aynı iş.
Ben bunu bilmem.
Da bunda ilk baş bunu kullanıyor ya zaten.
Breed time upgrade. Oha bak, çiftleşmeyi hızlandıran saat bile varmış.
Ha, Botania'ya yürürsek bak bir sonraki yolun Mehmet sen yürüsün ya, ben Botania'yı sevmiyorum.
Yürürsün sen ya. Ben çok seviyorum.
Sevmedim.
Ben sana buraya kat çıktım.
Kır gitsin onlar ya. Boş ortalıkta lak yapmasın.
<laughs> Çok iyi işte. Her katta bir ev.
Apartman çıktı ya adam oraya.
<laughs> Olmadı mı daha ya? Ha, yüzde altmış.
Elektrik mi çok az geliyor?
Geldiği kadar geliyor. Depo dolu. Ama bu en fazla on üç yok yüz otuz K F enerji de aktarıyor.
Bu kablo nitrolar kaç aktarıyor?
Senin bu kablolar ne kadar aktarıyor? Lan aynı soruyu sordum var ya.
Baksana nitrolara bir. Nitro yaz bakayım. Nitromuz vardı sınırsız.
Nitro. Nitro cable.
iki yüz K saniyede.
iki yüz. E daha iyi bunlar. Bas bunları. Bu yüz otuz. Bu yüz otuz K aktarıyor anladığım kadarıyla. Aynen. Varsa nitro cable buraya basalım. Bu zaten nitro cable'a bağlanıyor.
Al on iki tane çıktı. Attım.
Tam olurken durdurdum var ya.
Daha elektrik bitti. Elektriği bitirdim. Elektriği bitirdin anasını. Elektrik gitti.
Oluştu ama. Sen nitro cable'ları oraya döşe. Ben sisteme vereyim buradan.
Biraz daha şeyle.
Şöyle.
Aslında full onunla gezmek lazım da neyse.
O zaman o şeyden gene koyacağım. C D'den yapıştıracağım. Çalışıyor mu? Evet geçti.
Malzemesi var zaten benim. Arkaya da dolaştı bir tur.
Bitti malzemesi bir tık.
Uh-oh.
Elektriğimi ne yiyip duruyorsun ya? Elektrik bitti, elektrik.
<laughs> Birazcık fazla kırmış olabilirim. <laughs> Elektriğimi yiyen yani. Geldi mi?
Ha, şimdi geldi.
O ne lan? Vay karadamız vay. Nasıl ittiriyor bir de.
O nereden çıktı lan?
Buradan delikten.
Al kabloları istediğin gibi yerleştir. <clears throat>
İstediğim ne var? Şuradan geçireceğiz. Böyle döşeceğiz işte, tamam. Sonra bu tarafa geçiririz. Olmadı direkt hatta kır. Madem var.
O şeyini eksene tekrardan. Nitro Seed'in var desin. Nitro Seed'i tekrar ekle. Madem bu kablodan yapacaksın.
İçinde vardı Nitro Essence.
Bakayım. Varmış.
Var var, bayağı var. Tamamdır herhalde, enerjisi olmayan yok. otuz tane kablo sistemi attım. Şimdi gelelim fasulyenin faydası. Awakening otuz altı ingot oldu. bir, iki, üç, dört. Seed için Insanium dört tane lazım. Hmm, hadi oğlum Insanium. Essence.
Ya sisteme attım bir tane.
dört tane bundan. Kablo mu?
Nitro kablo attım bir sürü sisteme. Ha.
Eh, bana bu sistem yetiyor zaten. Ateş.
Draconium Awakening Seed. Bastım.
Yapıştırdı yaptı ya.
Ejderha kesmeye son. Kalan yakınlarda sisteme atıyorum direkt. Bu fertilizer'la ne oluyor?